İğne Oyalarım Kerime kanalımdan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir modelin yapımını anlatacağım. Hanımlar, modelimiz hem kolay hem de herkesin yapabileceği bir model. Acemiler bile hiç zorlanmadan yapabilecekler. Örtü olarak düz renk lacivert üzerine yapacağım. İp olarak leylak marka ip kullanıyorum ve bu şekilde gördüğünüz gibi dört renk ip kullanıyorum. Hemen yapımına geçelim hanımlar. Hanımlar, ipimin uzun tarafını alarak şöyle zürafama batıyorum. İpim üstte kalıyor. Alttaki ipimi çift dolayarak yavaş yavaş çekiyorum. Çektikçe de bu parmağımı bırakıyorum bu şekilde. İpimi sabitledim. Şimdi bir tane zürafa, zürafa yaparken çift doluyorum. Batıyorum zürafama. Buradaki ipimi üzerine atıp geriye gidiyorum. Şöyle bir ileriye batıyorum. Tek dolayarak aşağı indim. Çift doluyorum. Bir tane zürafa. Tek doluyorum. Tepesine çıkıyorum. Tek doluyorum. Aşağı indim. Bu şekilde devam edelim. Bakın, zürafa yaparken çift doluyorum. Tepeye çıkıyorum. Tek doluyorum. Aşağı inince tek doluyorum. Zürafa yapıyorum. Çift doluyorum. Bu şekilde biraz ilerleyelim.
Hanımlar, yazmamızın altı tamamen bu şekilde oluyor. Siz dört kenar yapacağınız için dört kenarını da bu şekilde yapın. Ben de burayı bitirip geliyorum. Hanımlar, biraz ilerleyip geldim. Şimdi ipimizi üçüncü veya dördüncüye sabitleyelim. Dördüncüye sabitliyorum. Şöyle. Bakın bir, iki ve üç. üç tane pırpırımı yaptım. Şöyle sonuncuya batıyorum. bir, şöyle bir zürafa, şuraya batıyorum. iki zürafa. Şimdi buradan bakın şuraya batıyorum. Buraya küçük bir sık zürafa yaptım. Çok da belli olmuyor. Şimdi buraya batarak şöyle geniş bir zürafa yaptım. Buradaki zürafama batıp tam şuraya kadar geliyorum. Buraya da batarak bir tane pırpır. Pırpırımın tepesine batıyorum. Yukarıya çıktım. Şuraya batarak aşağı iniyorum. Buraya tekrar bir pırpır. Tepeye batıyorum. Şuradan aşağı batarak aşağı indim. Bu şekilde yapraklarımızı yapalım. Şuradaki boşluğa yaprak yaparak dolduralım. Hanımlar isterseniz beş, isterseniz dört tane, isterseniz altı tane yaprak yapabilirsiniz. Ben kendim beş tane uygun gördüm. Siz de dilediğiniz kadar yapabilirsiniz.
Şöyle beş tane yaprağımı bu şekilde yaptım. Buraya batarak çift dolayarak düğüm atıyorum. Şöyle sonra ipimi buradan kesiyorum. İpimi kestikten sonra da elimle bu şekilde düzeltiyorum. Modelimiz gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Arasını yine üç tane bırakarak bir tane daha yapalım. üç tane bırakıp devam ediyoruz. Ben diğer renklerimi de yapıp geliyorum. Hanımlar, diğer rengimi de taktım. Yine arasına dediğim gibi üç tane bırakarak. Bu arada ben üç tane bırakıyorum ama eğer siz yapacaksanız beş tane de bırakabilirsiniz. Model bu şekilde çok yakın oluyor. beş tane daha uygun olduğunu düşünüyorum. Şöyle yine üç tane pırpırımızı yapalım. Şuraya batarak şu araya batıyorum. Burayı da dolduralım beş tane yaprakla.
Hanımlar bir tane daha yaptım. Elimle bu şekilde düzeltiyorum. Şuraya da bir tane daha yapalım. Biraz daha ilerleyip modeli tam göstereceğim. Modelimiz bu şekilde oluyor. Biraz ilerleyip geliyor. Hanımlar modelimi bu şekilde biraz daha yaparak ortaya çıkarmış oldum. Modelim bitti. Arasına üç diş yaptım. Siz e, yapacaksanız arasına beş diş yapabilirsiniz. Ben model olduğu için arasını yakın yaptım ama birebir aynısını yapmak istiyorsanız bu şekilde üç tane bırakarak da yapabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İğne Oyalarım Kerime kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.